Merhaba. Ya biz bir dakika konuşabilir miyiz?
Ha, hayır. İstemez. İstemez.
Gülistan Hanım ama bir saniye konuşabilir miyim?
Yok. <laughs>
Açmıyor mu telefonlarını?
Yok işte onun için geldim. Merak ettim.
Of. Alo. Tülay. Ahmet arkadaşın sana ulaşamıyormuş. Lokale geldi. Ne diyeyim, yok diyeyim mi? Tamam, iyi iyi. Al.
Alo?
Ah, Ahmet! <laughs> Ya işte hayat gailesi midir nedir, ben seni bir arayamadım. Yok, ben senin çay içelim mesajını okudum da... Ya bahar yorgunluğundan mıdır nedir? O öyle kaldı ya. Ha, akşam pizza. He. Yok ya, ben pizza sevmiyorum, yemiyorum. İtalyanlar akıllı. Sen al bizim lahmacunu, asimile et, öyle İtalyan diye <laughs> dünyaya tanıt, değil mi? <laughs> Ne? Sucuk ekmek. Midemi yakıyor. He. Ahmet, ya ben bu ara koşuşturuyorum da azıcık ferahlayınca mı görüşsek? He. Ha, oldu. Öpüyorum, görüşürüz.
Sağ ol. İyiymiş, öğrendik.
Onu bilmem. Son zamanlarda doktora gidip duruyor. Bir sıkıntısı var ama. Of.
Evet, ekrandan severek takip ediyorum ben sizi fakat hiç boş vaktim yok. Evet, Çağatay Koçtu, Emir Danışman, Deniz Alsancak hepsi benim eserim. Deniz ilk tanıştığımızda obezdi.
Tülay kimden hamile lan?
Herhangi bir randevu iptali olursa ben size döneceğim. Evet. Hamilelerle ben yürümüyorum abi. O başka bir branş.
Lan kim kime yürüyor lan? Oğlum Tülay hamileymiş. Kimden diye soruyorum.
Senden?
Hayır.
Bendeki tüm bilgi bu.
Allah'ıma kitabıma vaziyete el koyuyorum ha. 5'te doktor randevusu aldım. Beraber gidiyoruz. Benim doktorum ayrı, seninkisi ayrı. Senin doktor iç hastalıklara bakıyor.
Gitmem. İçimin hastalığına elin herifi niye bakacak ya? Daha ben içimi görmemişim. Oh! Bu ne be?
Ha, işte o ajandanın hatırlatma mesajı. 5'te doktor.
Bu kız kimle takılıyor ki? 3-4 aydır yüzüme bakmıyordu. Demek ki bir hıyar var. Bulup döveceğim. Kızı da hamile bırakmış. Kaç aylık acaba?
Ben spor hocasıyım abi. Jinekolog değilim.
Yo, spor hocası değilsin.
Artık öyleyim.
Eğitimin var mı?
Üniversite terk.
Spor eğitiminden. Sonra milleti sakat bırakma.
Ya sen niye şomazlı şomazlı konuşuyorsun ya?
Hayır oğlum, oluyor böyle şeyler ya. Sonra da sana tazminat davası.
Aa, benim işlerim tıkırında abi. Akşamüstü benimle gelip röportaj yapacaklar. Çılgın atıyorum ben. Fihi! Sen kendi derdine yan.
Zerrin, söylesene Tülay'ın hayatında kim var? Ben her şeyi biliyorum zaten de.
Biliyorsa bana ne soruyorsun abi? Hadi naş.
Kim bu herif? Tanıdık mı?
Ya tanıdık tanımadık. Genç güzel kadın normalde boşta kalmaz ki. Sizin olayınız çoktan bitti ki zaten.
Memeli hayvan! Tülay beni o herifle aldattı. Hesap, kitap, takvim, bizim ayrılma tarihimiz falan bunu gösteriyor. Herifi döveceğim. Onun için soruyorum kim?
Hep dövüyorsun, sövüyorsun, bağırıyorsun, herkesi üzüyorsun, ortalık karıştırıyorsun ya. İnsanoğlunu rahat bırak be abi.
Lan sana mı kaldık? Sanki ben kendim öğrenemem.
Ya salla gitsin artık. Kız kaderi neyse yaşasın. Ay şuna bak. El kadar adam dünyada hacminin 500 bin katı tarifat yapıyor ya. Şuna bak.
Of! Ah! Ver ver. Of! Bıçak sokuyorlar gibi lan.
Ha, hala da doktora gitmeyelim diyordum bak. Kalk abi Allah'ını seversen kalk.
Ha.
Kalk. Kalk. Allah'ını seversen. Gideriz şuradan azıcık ileride.
Of!
Hadi. Hadi yavaş yavaş gideriz. Gel.
Zor Bey abi. Hasta oldun belli olmasın diye bu kadar kasmasaydın keşke, insanlık hali.
Kes, manita ayağı yap. Ben Beyoğlu'nda Zor Bey bir karıya tutunmadan yürüyemedi dedirtmem.
İç hastalıklar orası.
Sen ne doktoruna gidiyorsun ya? Hamile misin kızım sen?
Hayır lan! 7 kilo almışız. Ekmeğe dadandığımızdan göbekten almışız. Oldu. Her gün diyetisyene gidiyor.
Ha, hadi be. Az az sık sık mı yiyorsun?
Yok anam ya, çok karışık. Mayalı, asitli yiyecekler. Ay içim dışım turşu oldu ya.
Of.
Abi iki büklüm oldun. Çal şu kapıyı Allah'ını seversen.
Tamam tamam.
Günah.
O adamla beraber.
Gerçek mi bu?
Oğlum gördüm lan. Sarmaş dolaş. Lan oğlum dilim varmıyor ama heriften hamile kalmış. Nereye?
Ben ortadan kayboluyorum biraz.
Niye, borcum mu var?
Yok. Tatil gibi. Güney, uzaklar. Hadi eyvallah.
Okey. Şş, çok içme oralarda ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.